Vallahi çok iyi organizasyon. İyi ki yapmışsın, çok iyi düşünmüşsün. Yani vallahi takdire şayan abicim.
Senin için de düşündüğüm şeyler var. Okan, şu oyun kafasından çıkman lazım oğlum. Gerçek hayatta yaptığın şeylerin bedelleri olduğunu öğreneceksin.
Yani dönüp dolaşıp nasıl bana denk geldi?
Babacığım gözün aydın. İkinci torun da geliyor. Hı? Heyecanlı mısın?
Çok teşekkür ederim. Heyecanlıyım tabii, olmaz mı?
Babacığım, ben gidip biraz dinleneyim olur mu?
Tabii kızım dinlen. Tabii ki, tabii ki.
Tabii sen şimdi iki canlısın. Yorulursun, biraz dinlenmen lazım. Halsizsindir.
Abicim bak burası biraz gürültülü. İstersen git bizim evde dinlen sakin sakin.
Olur, daha iyi olur.
Senin yüzünden leş gibi ölmeyi bekledim. Ne masumiyet ama. Kızım, adamın abisiyle evlenmişsin. Nazım banaydı herhalde.
Efendim ustam. Tamam, sen parçaları sök. Ben yarın gelince montajını yaparım. Tamamdır, kolay gelsin.
Şimdi şöyle yapacağız. Bugün ikinizden birisi ölecek. Ve seçimi sen yapacaksın Feraye. O mu? Yoksa sen mi? O mu? Yoksa sen mi?